Hasan Sabbah'ın Alamut'u aldıktan sonraki hayatı da ilginç. otuz beş yıl boyunca kaleden hiç inmediği söyleniyor.
Evet, çok katı kuralları olduğu biliniyor. Hatta rivayete göre kurallara uymadıkları için kendi oğullarını bile idam ettirmiş. Bu da nasıl bir disiplin ve kontrol mekanizması kurduğunu gösteriyor.
Ölmeden önce de yerine Buzurgumid'i halefi olarak atıyor bin yüz yirmi dörtte.
Evet, Haşhaşiler Sabbah'tan sonra da bir süre daha varlıklarını sürdürüyorlar ama tabii zamanla işler değişiyor. Moğol istilası Alamut'u yerle bir ediyor. İç çekişmeler de başlıyor, öğretileri de giderek o ilkelerden uzaklaşıyor, daha çok paralı askerlik gibi bir şeye dönüşüyor zamanla.
Özetlemek gerekirse Hasan Sabbah sadece bir tarikat lideri veya suikastçı örgütünün başı değil. O, e, inancı, propagandayı, psikolojik savaşı, insan psikolojisini ve mutlak itaati kullanarak gerçekten de çağının çok ötesinde bir güç ve korku merkezi yaratmış bir strateji dehası. Mitlerin arkasındaki gerçek portre bu aslında.
Kesinlikle.